Bir dakika arkadaşlar. Bu kanaldan gösteriyorum. Ama siz de benim kanalıma şuradan abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Hadi videomuza geçelim. Merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün size arkadaşlar FIFA on dört mod FIFA iki bin yirmiyi göstereceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi başlangıcımız böyle. Şöyle devam edelim. Bu, bu bir mod arkadaşlar. Bu modu ben de manager modunda Tottenham'ın kariyerini açmıştım. E, oyun giriş kısmı, oyna kısmı, I S F C var arkadaşlar. Özelleştir kısmı bulunuyor. E, Ultimate Team e, çalışmıyor arkadaşlar. Ultimate Team çalışmıyor. Yani oturma orijinal erişilmiyor diyor arkadaşlar. Yani internetin açık olsa gene e, giremiyorsunuz arkadaşlar. Çünkü sunucular kapalı. Benim şu an internetim kapalı. Eee Burada da arkadaşlar internet gerektiren bir şey. Ee, şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar kick-off modu var. Hepsini sıra sıra göstermeye çalışıyorum arkadaşlar. Ee, burada e, turnuva seçip e, turnuva yapabiliyoruz. Yani böyle de arkadaşlar. Şuydu galiba. Bunda arkadaşlar penaltı penaltı kapışması yapabiliyorsunuz. Yani penaltı çekme şeyi var. Şu oyun sesini kısayım arkadaşlar ya. Böyle olmuyor arkadaşlar. Çünkü e, sesim de çok net gelmiyor. E, şuradan bir kick off yapabiliriz. E, arkadaşlar gördüğünüz gibi bir sürü lig bulunuyor arkadaşlar ve e, güncel bir şekilde bakın bir sürü lig. Mesela e, derbi yapabilirsiniz. Arkadaşlar bakın e, şöyle ben bir neydi Süper Lig'e giriyorum. Mesela girelim Süper Lig'imize. E, şöyle bir şey var arkadaşlar. Sadece Fenerbahçe, Galatasaray ve Beşiktaş'ın logoları var arkadaşlar. Öbür takımların logoları yok ama arkadaşlar. E, tamamen günceller arkadaşlar. Ben hepsine baktım. Mesela bazen ama logolar var. Mesela Gençler Birliği'nin var. Başka yok. Ama arkadaşlar yani kadroları güncel. Mesela ben şuradan Fenerbahçe alayım. Şuradan da karşıma Galatasaray'ı alalım.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar formalar güncel. Mesela bakın Fenerbahçe'nin iki forması da güncel. Yalnız şöyle bir saçmalık var. Galatasaray'dan niye üç tane, Fenerbahçe'nin iki tane? Yani öyle bir saçmalıklar var. Gördüğünüz gibi Galatasaray falan. Ee, oyun çok iyi arkadaşlar yani ama boyutu çok arkadaşlar. Mesela siz bunu indirirseniz sekiz yüz megabayt. Ee, bunu siz çıkartıyorsunuz falan arkadaşlar iki gigabayta kadar çıkıyor yani. Ee, alanınızın iyi olması gerekiyor. Ama arkadaşlar RAM sürüm falan gerekmiyor arkadaşlar. Siz bunu S üç Mini'de e, S üç Mini arkadaşlar telefonu bilirsiniz. Çok da iyi bir telefon değil. Ee, yani kötü kötü telefonlarda yine oynayabiliyorsunuz kasmadan. Ama işte diyeyim yani fazla alanınız zaman. Burada arkadaşlar top seçebiliyorsunuz. Bir sürü top var mesela. Şampiyonlar Ligi topu olsun. Yani bir sürü toplar var arkadaşlar. İstediğiniz topu seçip oynayabilirsiniz. Ee, sonra buradan stadyum seçebiliyorsunuz. Mesela burada Şükrü Saracoğlu Stadyumu var, Allianz Arena, Amsterdam Arena, Anfield, Atatürk Stadyumu, Camp Nou. Yani bir sürü stadyum var. Timsah Arena, Emirates Stadyum. Yani bir sürü statlar arkadaşlar yani. Yani şu an ben bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Bir sürü istediğiniz statta oynayabilirsiniz. Mesela Old Trafford'u seçelim. Mesela top olarak da ee, ben şöyle direkt şu topu seçeceğim. Yani böyle arkadaşlar forma. Hey arkadaşlar kadroları göstermeyi unuttum. Gördüğünüz gibi arka kadroların hepsi güncel. Ama arkadaşlar dizilişte bir eksiklik var. Şöyle dizilişi biz ayarlayalım. Ee, şöyle. Şunu da şöyle ekleyelim. Vedat Muriç'i forvet alalım. Max Kruse'yi de forvet arkasına alalım. Şuradan Saad'ı, Saad'ın yerine e, Ozan Tufan'ı alalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben bir iki on bir oluşturdum. Şöyle Rami'nin yerine de alalım. Ee, arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşlar şuradan ben e, arkadaşlar ben videoyu durdurup sonra geliyorum. Geldim arkadaşlar. Arkadaşlar kusura bakmayın. Ee, biraz e, şey oldu. Ee, gördüğünüz gibi Falette'yi de buraya aldık. Arkadaşlar bak Falette de var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Harun yerine de arkadaşlar Altay Bayındır'ı alalım. Ama genler düşük arkadaşlar. Bence bu futbolcu hak etmiyorlar. Hmm. Şu Galatasaray seçelim. Girelim. Galatasaray'ın kadrosuna bakalım hemen arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Falcao. Ee, şöyle ben bir ilk on bir şöyle yapayım. Feghouli, Feghouli nereye alalım? Feghouli'yi buraya alalım.
Adem Büyük'ün yerine de ee, Lemina'yı alalım. Ya da seriyi alalım. Seri şuraya alalım. Ee, böyle. Mesela şunun yanına da Donk alalım. Arkadaşlar ben şu anki kadroyu kurmaya çalışıyorum. Burayı da Marcao'yu alalım. Şu Saracchi'yi buraya alalım. Mariano'yu buraya alalım. Evet arkadaşlar bakın düzgün bir kadro kurabildim. Tabi arkadaşlar bakın. Ee, şu, burada şöyle bir şeyler var arkadaşlar bakın. Mesela Lemina burada hatalı veriyor. Yani diyor bu oyuncu burada oynamaz diyor. Seri diyor burada oynamaz diyor. Ee, arkadaşlar bunların gerçekte pozisyonu böyle değil arkadaşlar. Mesela e, gerçekte arkadaşlar şurada oynasın deseniz bazı futbolcu oynuyor diyor. Daha ben oynarım diyor. Ba- burada arkadaşlar bazıları da hata olabiliyor. Ama olsun arkadaşlar şuna kafayı takmayın arkadaşlar yani. Gördüğünüz gibi tiki falan arkadaşlar. Yani takım full güncel. Lines falan, Jimmy Durmaz falan full güncel arkadaşlar takım. Ee, ben şöyle Fenerbahçe'yi tekrar alıyorum. Maça da gelelim. Formalarda seçtik. Stadyumlarda bunlar gene olmuş. Şu an Anfield'ı seçelim. Şöyle top da dediğim gibi daha deminki topu seçelim. Videonun da pek uzun olmasını istemiyorum arkadaşlar. Ee, bu maçı bitirip e, size de menajer modunu gösterip arkadaşlar videoyu bitireceğim. Çünkü daha daha çok fazla bir şey gösteremem arkadaşlar. Çok da fazla bir şey gösteremiyorum. Çünkü videonun uzun olmasını istemiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın formalar içeri gözüküyor arkadaşlar. Bakın görün şöyle ben şöyle e, tekrar diyelim. Şöyle ben biraz büyüteyim. Bakın arkadaşlar formayı görebiliyorsunuz. Şöyle formayı gösterebiliyorum. Arkadaşlar ama oyuncu yüzleri çok da benzemiyor arkadaşlar. Bazı futbolcular benziyor. Bazılarınki benzemiyor. Şöyle Galatasaray'da göstereyim dedim ama arkadaşlar şöyle biraz ilerleyelim. Şu Galatasaray'ı göstereyim ama arkadaşlar bakın zaten şuradan görebiliyorsunuz. Galatasaray'ın bu sezonki forması. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yani formalar güncel içinde gözüküyor. Topu, topu görebiliyorsunuz. Zaten arkadaşlar ilk başta gördüğünüz Anfield Stadyumu arkadaşlar. Tıpatıp o. Mesela şöyle geçelim. Ortaya açalım.
Yani Max Kruse ile gol attık. Ee, arkadaşlar bu oyun yani böyle değil arkadaşlar. Mesela bakın e, buradan ben mesela ayarlardan bayağı bir zorluk var arkadaşlar. Ben şu an acemideyim. Amatör var, yarı pro var, profesyonel var, dünya klasına kadar var arkadaşlar. Ben acemide oynuyorum arkadaşlar çünkü e, oyuna daha kendimi çok kavrayamadım. Hmm, futbol oynar yani çok oynamam arkadaşlar. Oynarsam da o kadar oynamam. Ee, arkadaşlar bunu ben şu an ayarlayamıyorum. Ama isterseniz bunu ilk başta ayarlayacaksınız. on dakikaya kadar çıkabiliyor. Görüntüden e, kamera açısını falan ayarlayabilirsiniz. Ben kamera ayarla, ayarlamayacağım. Şu an ses arkadaşlar e, spiker maalesef indiremiyorsunuz. Çünkü hata veriyor arkadaşlar. Onu çözmüş değilim. Ben interneti açtım, tekrar tekrar girdim. Ama inmiyor arkadaşlar. Birkaç dil var arkadaşlar. Almanca falan var ama arkadaşlar onun için çok üzgünüm arkadaşlar. Ee, spiker yok yani. Yani güzel bir oyun arkadaşlar yani. Size tavsiye ederim. Yani bir sürü zorluklar da var arkadaşlar yani. Biz arkadaşlar futbol kanalı değiliz. Ee, ben de birkaç tane futbol oyunu vardı. Onu tanıtacaktım. Onları tanıtıyorum. Ee, arkadaşlar e, bugün bir tane video gönderebilirim. Yani yani müsait olsam bir tane daha video göndermek istiyorum. Yani başka oyunlar da gönder. Hatta bugün başka bir oyun gönderecektim arkadaşlar. Ee, ama sonra dedim e, dedim bir tane daha futbol oyunu gönderelim dedim. Ee, ama futbol oyunları da gelecek arkadaşlar bu aralar. Ee, futbol oyunları yani biraz paylaşacağım arkadaşlar. Ee, mesela az megabaytlı paylaşacağım. Yani yani elimden gelen futbol oyunlarını paylaşacağım arkadaşlar. Şöyle bir orta atalım. Oo arkadaşlar bakın FIFA'da cidden bakın arkadaşlar. Bu FIFA on dört mod FIFA yirmide yani böyle bir şey görmedim ben daha önce hiç çekmedim. Ama arkadaşlar kaleye gitmedi. Yani arkadaşlar oyun yani çok güzel ya. Bir sürü modlar var arkadaşlar. Top seçebiliyorsunuz, stadyum seçebiliyorsunuz. Yani formalar güncel, Süper Lig'deki öbür takımların arkadaşlar e, formaları yani ya olarak şöyle bir şey diyeyim. Takımlar başka takım arkadaşlar. Başka takım e, başka takım onların şeyi ama sadece adı değiş, adı bizim takımların. Ama kadroları güncel arkadaşlar, isterseniz bakın. Bu modu nereye indireceğiz diyorsanız FIFA on dört T R diye kanal var. Yani bir sürü kanal var. Ben oradan indirdim. Yani indirebilirsiniz.
Şuradan bir alalım. Geri Rodriguez. Geri Rodriguez. Direkt. Şu an ben acemi oynuyorum arkadaşlar. Dediğim gibi amatör ve yarı pro var. Ben şu an acemide oynuyorum ama siz hani zorluğu ayarlayabilirsiniz arkadaşlar yani. Bu kadar çok güzel olmuş. Dinamikten on kat daha iyi, daha iyi arkadaşlar. Sadece yüzlerde biraz sıkıntı var arkadaşlar. O da eski olduğu için arkadaşlar bakın bu FIFA on dört yani. FIFA on dördün üzerine FIFA yirmi yazmışlar, yapmışlar arkadaşlar. Resimleri değiştirmişler, oyuncunun adlarını değiştirmişler, takımları değiştirmişler. Yani böylece bir tane FIFA yirmi çıkartmışlar arkadaşlar yani. Ee, öyle bir düşünün. Yani ondan yüzler öyle değil. Mesela Dream League'in iki bin on beşi de arkadaşlar yüzleri, yani oynayanlar varsa bilir, çok kötüydü. Şimdi iki bin on dokuza geldi, iki bin yirmiye geldi. Yüzler çok iyi kaliteli oldu. Bu arkadaşlar oyun ilerlemedi. on altı Ultimate Team var, on beş Ultimate Team var ama arkadaşlar e, onları da isterseniz araştırıp yükleyebilirsiniz. Ama arkadaşlar Dream League'in dediğim gibi arkadaşlar güzel, sadece yüzlere benzemiyor. Çünkü Dream League'de top seçme var mı? Yok arkadaşlar. Ee, diğer takımların logoları güncel mi? Yok. Yani formaları güncel mi? Yani yok arkadaşlar, lisanslı değil yani logoları, formaları. Ama bunun arkadaşlar gördüğünüz gibi lisanslı. FIFA on dördün normalde lisanslı arkadaşlar. Ee, dediğim gibi bunu yirmi mod yaptılar. Şöyle ben arkadaşlar siz benim bakmadım kolay oynadığımızda. Normal siz bunu zorlaştırın. Yani zor yani cidden ben gene zorlanıyorum. Mesela Andone girdi. Bazı oyuncuların arkadaşlar tıpatıp aynısı. Şu arkadaşlar videomuz da uzandı. Ben şöyle çıkayım arkadaşlar maçtan. Çünkü e, size menajer modunu da göstereceğim arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar burada menajer e, kariyer seçip kariyeri açabiliyorsunuz. Şöyle hemen girelim. E, arkadaşlar hızlı konuşuyorum çünkü e, video çok uzamasın. E, gördüğünüz gibi ben F A Cup'ta oynuyorum şu an e, Manchester United'a karşı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kadrolar güncel falan. Yani burada takımınızı yönetebiliyorsunuz. Buradan e, antrenman yaptırabiliyorsunuz. Buradan oyuncu kartına bakabiliyorsunuz. Yani, e, oyuncunun ait özelliklerine falan, bitiricine falan bakabiliyorsunuz. Sözleşmeleri yönetebiliyorsunuz. Oyuncu transfer edebiliyorsunuz. E, burada arkadaşlar scout ekibi gönderebiliyorsunuz. Buradan arkadaşlar e, satın aldığınızda hani bir oyuncunun şeyini e, buraya yani transfer listenize ekleyebiliyorsunuz. Sonra kulüp kısmından e, burada arkadaşlar stadyumu falan geliştirebiliyorsunuz. Müsabakalar kısmından e, kendi liginize bakabiliyorsunuz. Şampiyonlar liginize bakabiliyorsunuz. Buradan mali duruma bakabiliyorsunuz. Buradan takvime bakabiliyorsunuz. Kariyer kısmından e, Şöhrete bakabiliyorsunuz. Yönetimin beklentilerine bakabilirsiniz. Ee, sizin kupalarınıza bakabilirsiniz. Geçmişine bakabilirsiniz. Ve işi bırakabilirsiniz. Yani arkadaşlar dediğim gibi yani bir sürü mod var. Yani bir yani çok güzel bir oyun. Ben oynuyorum arkadaşlar bu oyunu. Dediğim gibi F A Cup, Premier League, Carabao Cup, mesela Şampiyonlar Ligi'ne baktığımızda ben Juventus'ta eşleşmiştim. Tablo, tablodan birinci olarak çıkmıştım. Gördüğünüz gibi farklı tablolar var. Mesela Galatasaray'a bakalım. Galatasaray var arkadaşlar sadece. Çünkü daha önce baktım. Galatasaray birinci olarak çıkmış. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar yani oyun çok iyi. Neyse arkadaşlar, videoyu çok uzatmadan bu videomuzun burada sonuna geldik arkadaşlar. Ee, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bu videomuzu da burada sonuna geldik.